Bismillahirrahmanirrahim. Ön lisans Arapça bir, beşinci bölüm. Evet, konumuz Arapçada isim cümlesi, mübteda, haber. Şimdi soruları birlikte çözelim. Bakalım aşağıdakilerden hangisi bir harf-i cer değildir? Evet, harf-i cerleri görmüştük. İla harf-i cer, bi harf-i cer, fi harf-i cer, ela harf-i cer, emame. Evet, mekan zarfıdır. Yani harf-i cer değildir. Emame mekan zarfıdır. İkinci soru, kedi masanın altındadır. El-qittetu, bakın masanın altında bir kedi deseydi farklıdır. Kedi masanın altındadır dese farklı. O zaman kedi masanın altındadır, marife getireceğiz. El-qittetu e, tahte getireceğiz değil mi? Altında. Tahte tavile. Hangi şık? C şıkkı değil mi? El-qittetu tahte tavile. El-qittetu mübteda, tahte tavile, tahte e, mekan zarfıdır. Aynı zamanda muzaf, et-tavileti muzafun ileyh şübhe cümle olmuştur. İsim cümlesiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İsim cümlesinin öznesine mübteda denir. Doğrudur. İsim cümlesinin yüklemi olan haber daima merfudur. Doğrudur. Mübteda ve haber cinsiyet ve sayı bakımından uyumludur. Doğrudur. Mübteda ve haberi belirli olması gerekir. Hayır, mübteda belirli, haber belirsiz olması gerekiyor. Doğru cevap D şıkkı. İsim cümlesinin haberi şibhi cümle olabilir. Evet, olabilir. O zaman D şıkkı. Aşağıdaki isim cümlelerinden hangisinde mübteda ile haber arasında gereken uyum sağlanma, sağlan, sağlanamamıştır? Evet. Neye bakacağız? İşte diyelim e, tekil olarak gelse hani e, i'rabı hareke ile ise asli e, i'rab ile olursa, yani aslı e, evet i'rab ile olursa o zaman e, diyelim mesela mübteda merfu, haber de merfu. Ama fer'i i'rab ile olursa tesniye mesela diyelim merfu durumu elif gelir. İşte haber ve mübteda ikisinde elif olması lazım. İşte çoğul olduğu zaman cemi müzekker vav olacak. Bunlara dikkat edeceğiz. El müderrisani neşiteyni. Evet, yani iki hoca aktiftir diyecek ama müderrisani bak mübteda elif gelmiş ama neşitayni ye gelmiş. Yani ikisi ayrı olmaz. Dolayısıyla neşitani olması lazım. Uyum sağlanamamıştır. O zaman dört A. At-tabibetani cemiletani. Bakın tesniye her ikisi merfutur elifle, değil mi? İrabı elifle olmuş. El muallimatu cemilatun. Bakın merfutur ikisi de. El müdirune zahibune ikisi de rafa alameti vav. At-tabibetu cemiletun. Bakın merfu durumları rafa damme gelmiş. Uymayan A şıkkıdır.
Aşağıdakilerden hangisi haber çeşitlerinden biri değildir? Haber çeşidi. Haber müfred olarak gelir. Müsenna gelmez. Haber çeşidi değil. Yani gelir ama müsenna olarak gelir ama haber çeşidi değildir. Şibih cümle, isim cümlesi, bir de fiil cümlesi. Evet, tabi isim cümlesinin pek örneklerini vermemişti ama bak yine soruda çıkmış. Haber şibih cümle gelir, müfred gelir, fiil cümlesi ve isim cümlesi olarak gelir. Müsenna olarak gelir ama haber çeşidi değildir. Dolayısıyla B şıkkı. Aşağıdaki Arapça cümlenin Türkçe anlamı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Ale şecereti tayrun. Bakın e, evet, ağacın üzerinde bir kuş vardır. Bakın tayrun burada mübtedadır. Nekire olduğu için haberden sonra gelmiştir. Ale şeceri, ale şecereti e, burada şibi cümle olarak gelmiş haber. Dolayısıyla eğer haber şibi cümle olursa, mübtedada nekire olursa haber öne geçer. Ale şecereti haber, tayrun mübteda. Evet, ağacın üstünde bir kuş vardır. Çünkü nekire anlamı. Kuş ağacın üstündedir. Ağaç kuşun altındadır. Kuş bir ağacın altındadır. Ağacın üstünde kuşlar vardır. Evet. Ağacın üstünde bir kuş vardır. E şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde haber zorunlu olarak mübtedadan önce gelmiştir? Zorunlu olarak. Bakacağız. Nerede haber e, şüphe cümle gelmiş ve e, mübteda belirsiz gelmiş. O zaman doğru cevap o olacak. At-tullabu emamel medreseti. Bak at-tullabu belirli gelmiş. Aslında bu biraz e, basit diyebiliriz. Bakın A şıkkında hemen at-tullabu, bakın el takısı var. B'yi geçiyoruz. C şıkkı el muallimune, bakın el takısı var. D şıkkı er-raculu el takısı var. E şıkkı at-talibatu. Değil mi? El takısı var. Emamel medreseti raculani. Bakın bu B şıkkı. Racul çünkü burada e, raculun tekil olsaydı e, tabi tenvin gelir. Tesniye olduğu için tenvin gelmiyor. Tesniye raculani. Mesela er-raculani belirli. Raculani evet belirsiz. Emamel bakın e, raculani belirsiz gelmiş mübteda. Emamel medreseti haberde şüphe cümle gelmiş. Burada haber zorunlu olarak mübtedadan önce gelmiştir. B şıkkı. Evet. Diğer bütün şıklarda ilk kelime mübteda ve marifedir. Sadece B, evet ilk kelime emame haber olarak gelmiş. Şibih cümle. sekiz.
Eynel mektebetu. Evet. Aşağıdakilerden hangisi eynel mektebetu sorusuna verilmiş bir cevap olabilir? Kütüphane nerededir? Evet, evet. Bakın kütüphane nerededir? Şimdi e, kütüphane ne diyeceğiz? E, kütüphane şuradadır diyeceğiz. Bakın dikkat ederseniz kütüphane tekil dişildir. Yani müfred müennestir. O zaman tekil dişil formatında, müfred müennes formatında bir zamir kullanmamız gerekiyor. Bakın aşıkı huve ala tariki, o yolun üstündedir. Bakın huve olduğu için olmuyor. Türkçe olur ama Arapça olmaz. Çünkü e, Arapça e, cinsiyet ayrımı olması lazım. B. Hiye fi şari'l vatan. O e, vatan caddesindedir. Oldu mu? Oldu. Bakın hiye çünkü müfred müennestir. B şıkkı. Bakın C yine burada olmuyor. Huve. Huve olduğu için olmuyor. D şıkkı hiye zehebet bil kutubi. O kitaplarla birlikte gitti. Yani bu insan için kullanılan bir e, e, cümledir. Kütüphane için kullanılmaz. Hiye ala tavileti. O masanın üzerindedir. Evet, kütüphaneyi soruyor. Kitabı sormuyor. O zaman e, sekiz ne diyeceğiz? B diyeceğiz. dokuz. Evet, ders var, ketebe var, talip var, fissaf var. Yukarıdaki sözcüklerin öğrenci dersi sınıfta yazdı anlamını verecek sıralanış, sıralanış şekli aşağıdakilerden hangisidir? Öğrenci dersi sınıfta yazdı. Ne yapacağız? Yazdı yani fiili öne alacağız. Ondan sonra fail gelecek. Geri kalanı sırayla yerleştireceğiz. O zaman e, ketebe, bak ketebe fiil, e, fail nedir? Öğrenci dersi yazacak. O zaman at-talibu hemen fiilden sonra getireceğiz. Ketebe at-talibu. Evet, ondan sonra nesneyi getireceğiz. Ed-derse nesnedir. Ondan sonra harf-i cer ve mecrur getireceğiz. Fis-safi. Ketebe at-talibu ed-derse, yani önce fiil, sonra fail, sonra mef'ulu bih, daha sonra harf-i cer ve mecrur. Ketebe at-talibu ed-derse fis-safi. Evet, C şıkkında doğru olan şık. Evet, burada düzenli bir şekilde yapılmıştır. Öğrenci dersi sınıfta yazdı. Onuncu sorumuz. Şibih cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şibih cümlenin kelime anlamı cümlemsidir. Doğru. Bu geçmişti. İ'rabı mahallendir. Doğru. Şibih cümle olan haberde raf alameti aranır. Hayır, aranmaz. Zaten beş şıkkı i'rabı mahallidir, mahallidir diyorsa o zaman raf alameti aranmaz. Çünkü mahalli olan i'rablarda e, alamet, yani i'rab alameti aranmaz. Mahallendir diyoruz. D. Haberin bir harfi cer ve mecrur, mecrurundan oluşmasıdır. Doğru. E. Haberin bir zarftan oluşmasıdır. Doğru. Yanlış olan C şıkkı. on C. Bir dahaki derse görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.